Bir torbada üç kırmızı, dört mavi, beş beyaz top vardır. Rastgele çekilen bir topun kırmızı olmama olasılığı. Kırmızı olmama olasılığı kaçtır? Çözerek gidelim. Soru bir. Kırmızı olmama. Bu kez şöyle düşünün. Bir tane torba var, on iki tane top var. üç tanesi kırmızı, aynı özellikte yani. dört tanesi mavi, aynı özellikte. beş tanesi beyaz, aynı özellikte değil mi?
Hı.
O zaman ne yapacağız?
Tüm durumda.
Bir tane top çekeceğiz.
Tüm durumlar
Kırmızı olmasını istiyoruz.
Aynen.
Kaç şansınız var?
Bütün hepsinden bütün hepsinden kırmızı olma olasılığını çıkartayım.
Kaç şansınız var? Kaç tane var? dokuz tane kırmızı olmayan var. O zaman dokuz bölü toplam kaç top var?
on iki.
dokuz bölü on iki. Sadeleştirdim.
Üç bölü
üç bölü dört. iki. Arda arda çekilen iki topun birinin kırmızı, diğerinin beyaz olma olasılığı. Dinliyorsunuz. Birinin kırmızı, diğerinin beyaz olma olasılığı. Öncelikle şurada anlaşalım. Çekilen top geri atılıyor demezse geri atmayacağız. Geri atılması için söylemesi lazım, tamam mı? Çekilen top geri atılıyor demiyor. O zaman azalta azalta çekeceksiniz. Ve her çekme işlemini bağımsız düşünüyorsunuz. Birinin kırmızı, diğerinin beyaz diyor değil mi? Mesela kırmızı olma şansını söyleyin bana. Kırmızı olma şansı üç bölü on iki.
Üç bölü dört.
On iki.
Şu ne?
Virgül çarpı çarpı
Virgül hangi bağlaç yerine kullanılır? V. V matematikte ne demek?
çarpı
V.
Çarpma.
Çarpma. Kaç top kaldı?
on bir
on bir. İkincisi ne olsun istiyorum? Beyaz. Kaç şansım var?
beş.
beş. O zaman beş bölü on bir. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü bu şu anda şu sorunun cevabı.
İlk çektim. İlk çektiğimiz
Birincisinin kırmızı, ikincisinin beyaz deseydi cevap buydu.
Çarpı.
Ama bir kırmızı bir beyaz dememiş mi? Yani sıralı mı vermiş?
İki.
O zaman çarpı faktöriyel.
Hayır. İki. Tamam.
Nereden geldi iki faktöriyel?
Çünkü beyaz
ve
Çünkü iki faktöriyel kırmızı beyaz, beyaz kırmızı.
kırmızı da olabilir.
İki eleman var. İki faktöriyel şekilde sıralanır.
Hayır.
İyi yaşa. Üç eleman olsa ona göre işlem yapacaksınız.
Üç
otuz bölü
Hesaplayalım bunları. Şunu böldüm dört. on bölü, hatta şunu da şunu sadeleştireyim.
beş bölü yirmi iki hocam.
Şu ikiye de böldüm. Bu da iki. beş bölü yirmi iki. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Soru üç.
Soru üç. Ard arda çekilen, ard arda çekilen üç toptan birincisinin mavi, ikincisinin beyaz, üçüncüsünün mavi olma olasılığı kaçtır? Mavi olma olasılığı. Kaç tane mavi şansın var?
Dört.
Dört tane.
Kaç tane top var? O zaman dört bölü on iki.
On iki.
Kaç top kaldı?
On bir.
on bir.
On bir.
Beyaz giyenlerden birisi Onurcuğum söyle beyaz giyensin. Kaç şansın var? beş şansımız var.
Hoca renk körü arkadaş.
Çarpı. Kaç tane top kaldı torbada?
On.
on tane. Mavi olmasını istiyorum.
Üç.
Şimdi yalnız şöyle bir durum var. Burada mavi çekmedim mi?
Evet.
Çekti.
O zaman elimde bir mavi var. Kaç tane kaldı torbada mavi?
Üç.
üç. Çarpı bir şey var mı?
Yok.
Neden yok?
Çünkü sırayla vermiş.
Çünkü birinci, ikinci, üçüncü diyerek sıralı vermiş. dört kere üç, on ikiyi götürsün.
On iki.
beş ile on iki, bir bölü yirmi iki. Soru dört sizde. Ard arda çekilen üç topun üçünün de farklı renk olma olasılığı kaçtır? Birincisi hangi renk olsun?
Mavi hocam.
Mavi. dört bölü on iki. Kaç top kaldı torbada?
On bir.
on bir. Hulusi kırmızı şansı. Kırmızı giymişsin.
Cevap bir yirmi iki.
üç bölü on.
On.
Beyaz olma şansı.
Beş bölü on.
on, beş bölü on.
Beş.
Bitti mi?
Hayır.
Ne yapacağım?
Hayır.
Üç başladı.
Üç yapacağız.
Bir şey unuttum.
Aferin.
Altı bölü yirmi iki.
Şu dört kere üç on ikiyi götürsün.
Üç bölü on bir.
Şu beş kere altı otuz değil mi bu?
Evet.
otuz değil mi? Şu sıfırlar şunu götürsün. üç bölü on bir kaldı.
Bölü on bir.
Soru beş. Ard arda çekilen üç topun ard arda çekilen üç topun üçünün de D ayrı yazıyor burada değil mi? Bağlaç. Aynı renk olma olasılığı. Ard arda çekilen üç topun üçünün de aynı renk olma olasılığı kaçtır? Üçü de hangi renk olabilir?
Ha.
Mavi olabilir. Mavi, mavi, masmavi. Veya mavi olmaz. Ne olabilir? Kırmızı, kırmızı, kırmızı olabilir. Veya kırmızı da olmaz. Ne olabilir?
Beyaz, beyaz, beyaz.
Veya Gülşah mavi giymişsin. Söyle bakayım. Mavi, mavi, mavi.
Dört bölü on iki çarpı üç bölü on bir.
Evet. Kaç?
üç bölü on bir çarpı iki bölü on.
Evet. Teşekkürler. Artı kırmızı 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 Melahat kırmızı kırmızı.
Şey,
Kaç şansın var?
üç, üç bölü on.
Hayır. üç bölü on iki.
On üç bölü on iki.
Evet.
iki bölü on bir. iki, bir bölü şey on bir.
Tamam. Veya beyaz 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 söyle.
Beş bölü on iki çarpı dört bölü on bir çarpı üç bölü on.
dört bölü on bir, üç bölü on. Jit kafadan hesapladım. üç bölü kırk dört.
Hocam şu dördü kısaca bir daha anlatabilir miyim?
dördü.
Aynen.
Mavi, kırmızı, beyaz. Üç renk farklı olacak ya. Bunu nasıl yazdığının bir önemi yok. Zaten üç faktöriyelle çarptığım zaman onların hepsini içine almış olacaksın. Sıralı vermediği için üç faktöriyelle çarpman lazım öncelikle. Mavi gelme olasılığı dört bölü on iki. Kırmızı üç şansım var, on bir top kaldı. Beyaz beş şansım var, on top kaldı. Çarpı üç faktöriyel. Şöyle üç faktöriyeli yazmasam, yani şu şekilde cevaplasaydım sorunun nasıl olması gerekiyordu?
Birincisi mavi.
Mavi.
Sıralı.
Birinci mavi, ikinci kırmızı, üçüncü beyaz demesi gerekiyor. Tamam mı?